Bugün tek renk iple beraber sığılı giden, çok ağır ve çok gösterişli duran bir modelin anlatımını sizlere yapmaya çalışacağım. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız öncelikli olarak abone olabilirsiniz. Abonelik tamamen ücretsizdir. Abone olduktan sonra da videomu izleyip beğeni butonuna basarak bana destekte bulunursanız çok sevinirim. Destek veren herkese teşekkür ediyorum ve hemen bugünkü modelimizin yapılışına hızlıca geçiyorum. Şu modelin zürafasını ön hazırlık olarak hazırladım. Üzerine kendi rengimizle beraber zürafayı yaptık. Üzerine yine aynı renkteki iple birlikte devam edeceğim. Şöyle zürafamın üzerine ipimi koydum. İğnemi de zürafadan takarak ipin ucunu sıfırladım. Ve başlangıcı olduğu için buraya birkaç tane zürafa yapacağım. Öncelikle modellerimizin arasına istediğiniz sayıda zürafa yapabilirsiniz. Her iki motif arasına. Yaklaşık burada 10 tane kadar zürafa yapacağım. Burası modelimin başı olduğu için biraz kısa yapıyorum. Şöyle 7-8 tane yapıp son zürafamın içerisine geriye geldim. Orta büyüklüklerde pırpırlar yapacağım. Büyüklüğümüz şu şekilde. Şöyle bir öncekiyle boyunu ayarlıyorum. Üzerine bastırıp düğümümü pekiştiriyorum. 8 tane zürafa yapacağım burada. 6, 7 oldu. Bir tane daha yapalım ve 8'e tamamlıyorum. Şöyle 8 tane yaptım. Sonuncusuna şöyle düğüm atarak yanındakine de geçiyorum. Her birine zürafa yaparak başa kadar alıyorum.
Şöyle sonuncusunda düğüm attım. Burada yanındaki, önündeki ilk zürafaya şöyle birleştiriyorum. Ve buradan da ilk zürafaya geri geldim. Ve oluşturduğum bu üstteki zürafadan tekrar içine geri batarak düğümümü attım. Ve buradan şuraya altındaki zürafaya şöyle iniş yapıyorum. Şuraya tekrar bir zürafa yapıyoruz. Biraz daha küçük. Bunun içinden batıyorum. Şu parmak ucumla tutup şurayı biraz yükseltili bırakarak düğümümü attım ve tekrar şu kendi zürafasının içine yine inerken şöyle parmağımın ucuyla düğümümü tutuyorum ve pekiştiriyorum. Tekrar bir zürafa, içinden geriye geldim ve dibine indiriyorum. Şöyle tekrar devam ediyorum. Şimdi buradan da şöyle altından denk gelen zürafaya bağlayarak Şöyle düğümledim. Buradan sonra arasına istediğiniz zürafa aralığını yapabilirsiniz. Yaklaşık 10 tane yapacağım. Ve şu 10. oldu. 11.sine şu biraz daha hafiften büyük yaparak bunun içinden de geri geliyoruz. Dibine doğru çekerek yine aynı büyüklüklerde 8 tane pırpır yapacağım. Şöyle 8'e tamamlayarak aynı şekilde modelimizi yapalım. Çok fazla vakit almamak için kalan kısımlarımızı da kamera arkasında hemen yapacağım ve geleceğim. Geldikten sonra da modelimizin kapanışını hep birlikte yapalım. Şöyle arkadaşlar modeli tamamladım. Bence çok güzel, düz modeller için, düz renk yazmalar için çok güzel yakışan bir model. Hem güzel hem de şık duruyor. Daha iri dursun isterseniz pırpırları ve üzerindeki şu görmüş olduğunuz fil dişlerini daha büyük, daha iri yaparak modeli büyütebilirsiniz. Sayılarını da artırabilirsiniz. Bu şekilde modelimizi bugün de tamamlamış olduk. Beğenen, yapmak isteyen arkadaşlarıma ben şimdiden kolaylıklar diliyorum. Abone olmadan izleyenler varsa da abonelik de tamamen ücretsiz, hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olarak videolarımı ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Bana bugüne kadar destek veren bütün arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bana destek verirseniz çok sevinirim. Beğenmeyi ve yorumlara da düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.